Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy inceleme serimizin seksen sekizincisiyle yolumuza devam ediyoruz. Daha fazla köy inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu ay katıl butonuyla bana destek olan Kaan Alemdar ve Paolo Maldini isimli arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Bu arkadaşlarımızın köyünü inceleyerek başlayacağız. Daha sonrasında da rastgele programdan arkadaşlarımızın köyünü belirleyip onların incelemesini yapacağız. Hemen bir sayfamıza geçelim arkadaşlar. Şimdi Kaan Alemdar'ın kodunu kopyaladım. Abi belediye binası dokuza yeni geçtim. Kitaplarıyla bir şeyler yaptım. Ne yapmam hakkında bilgi verirsen çok ama çok sevinirim demiş. Oyunumuza tekrardan geçiyoruz. Kaan Alemdar'ın köyüne bakalım. Tahminimce Kurtlar Vadisi Pusu Polat Alemdar'dan çağrıştırıp Kaan Alemdar yapmış diye düşünüyorum. Belki de gerçek soyadı da Alemdar olabilir. Şimdi köyün ismi G R Rica. Ghost R klanında birinci seviye bir klan, klanın lideri kardeşimiz. Kazanılan savaş yıldızı iki yüz kırk bir. Belediye binası dokuza göre güzel bir sayı. Laboratuvarına baktığımda eksik gedik neler var bakalım. Ejder'in dördüncü seviye güzel. Binici dört, bu da güzel. Binicini bir beş yapalım. Biniciyi beş yaptık mı belediye binası dokuzda binici saldırılarını sürekli yapabilirsin. Binici beş olduktan sonra hemen gel. Kara askerini daha çok kullanıyorsan cadı, hava saldırısı yapıyorsan lav tazıyı yükselt. Bu birimleri de tamamladıktan sonra şifacını, meleğini yani dördüncü seviyeye basabilirsin. Bu arada hız büyüsünü açmamışsın. E, bunu da bir an önce aç kardeşim. Köyüne bir bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam belediye binası dokuzda bu arada hız büyüsü vardı diye biliyorum. Şimdi belediye binası dokuza göre duvarların güzel. Birer kademesi kalmış. Hepsi dokuzuncu seviye, onuncu seviye kalmış. Laboratuvar tamam, ordu kampları tamam. Kara büyü fabrikasını yükseltiyorsun zaten. Demek ki hız büyüsü varmış. Doğru hatırlıyormuşum. İnşaatçılarından iki tanesi boşta. İnşaatçıların boş kalmasın. Bir an önce bunları doldur. Şimdi savunma anlamında yükseltmen gerekenlere bakmadan önce bir klan kalesine bakalım. Klan kalesi maxlanmış. Daha sonrasında gelmen gereken nokta hemen X yayları. Bir tanesi birinci, bir tanesi ikinci seviyede. Direkt bunlara bir üçüncü seviye yap kardeşim. X de max seviyeye ulaşsın. X yayları bittikten sonra burada bak bir tane düşük hava savunması var. Bunu tamamlayıp daha sonrasında eksik büyücü kulelerini bitir. Büyücü kuleleri de bittikten sonra hemen geliyorsun okçu kulelerini basıyorsun. Sonra da eksik kalan toplarını tamamlıyorsun. Savunma anlamında muhteşem bir güç sağlıyorsun. Kraliçen on iki, Barbar Kralı'nda on ikinci seviye. Bunların da kostümü var. Maşallah altın biletleri de acımamışsın.
Hakkını vermişsin yani. Kostümler de çok güzel duruyor. Bir yandan hero'larını yükseltmeye de devam et. Kristal üç ligindesin. Ligin gayet güzel. Ejder balon kombinasyonunu belki de klan savaşı için basmış olabilirsin. Sana tercihim olacak ordu ya okçu barbar kombinasyonu ya da bebek ejder saldırısı bu e, köy ve bu lig için. Duvarlarını çok hızlı yükseltirsin. Onun dışında her şeyi söyledim zaten. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki arkadaşımızın köyüne hemen bakalım. Paolo Maldini isimli arkadaşımızın kodunu buradan kopyaladım. Yorumda demiş ki: selamlar. Genellikle yeti atıcı kullanmaktayım. Hero'lara yönelmiş durumdayım şu an. Elimde bir tane savaş, bir tane de büyü kitabı mevcut. Ne basabilirim? Laboratuvarda deprem yükseliyor. Teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim güzel kardeşim. Oyuna bir geçelim. Şuradan kodunu yazalım arkadaşlar. Evet, köyün ismi Kurşun Asker. Klanın ismi de Yol Arkadaşları. Yardımcı lider pozisyonunda klan dokuzuncu seviye. Kurşun Asker bir ara bizim Lekesizler iki klanına gelmişti. Gerçekten aktif bir oyuncuydu. Çok güzel bağış yapıyordu. Klanda kalmasını isterdim açıkçası. Fakat başka e, klana geçti. Yolu açık olsun tabii ki, her zaman beklerim. Kazanılan savaş yıldızı yedi yüz seksen bir. Baktığımızda belediye binası on üçe göre biraz daha yüksek olabilirdi bence. Binleri geçmesi lazım en azından. Şimdi laboratuvarda deprem yükseliyor demişsin. Laboratuvarına baktığımda seni gerçekten tebrik ederim. Elektro ejder, yeti, atıcı tamamlanmış. Bunlar çok güzel. Öfke büyüsü de bitmiş. Mükemmel. Şimdi basman gereken ne var? Mantıken baktığımızda yeti atıcı kullanıyormuşsun genellikle. Şimdi yeti atıcının yanında bence, yani bence demeyeyim, genellikle bu şekildedir. En güzel gidecek bir asker şifacıdır. O yüzden şifacını hemen bir altıncı seviyeye getir. Şifacı altıncı seviye olduktan sonra bu ordunun yanında kullanabileceğin en güzel büyülerden bir tanesi de zehir büyüsüdür. Çünkü zehir büyüsü sadece bu orduyla değil, bütün ordu kombinasyonlarıyla klan savaşlarında kullanabilirsin. Şimdi büyü çekicim var. Buna kullanma bence. Büyü çekicini zıplatmaya da kullanabilirsin. Çünkü zıplatma büyüsü de yeti atıcıda çok önemli bir e, rol oynayacaktır. O yüzden e, zıplatma büyüsünü maksimum seviyeye getirmek adına e, büyü çekicini kullanabilirsin. Onun dışında savaş çekicini şifacıya kullanmanı tavsiye ederim kardeşim. Şifacın maksimum olsun. Bunlar tamamlandıktan sonra genellikle bu askerleri kullandığın için bu yoldan ilerliyorum. Bunların yanına belki kullanabileceğim bir buz golem olur. Çünkü buz golem yeti atıcı kombinasyonu ben bir ara kullanıyordum. O anlamda buz golemi de kullanabilirsin. Buz golem dışında bebek ejderinin seviyesi de çok düşük kalmış. Bebek ejderini de en azından yükselt ki e, mesela bir iki tane temizlik açısından klan savaşında kullanabilirsin.
Kenarları köşeleri temizlemek adına bu şekilde laboratuvarda bir yol izle. Ayrıca deprem büyüsünde seviyesini yükseltirsin. Yeti atıcı ordusunun yanında zıplatma ile birlikte deprem büyüsü de kullanılabilir. Ya da sadece deprem kullanılıp ya da sadece zıplatma kullanılabilir. Açıkladığım şekilde ilerleyebilirsin. Köyüne bakalım kardeşim bir de. Şimdi belediye binası on üçte ikinci yıldıza yükseltmişsin. Güzel. Ordu kampları tamam. Zaten onların seviyesi yok. Laboratuvara baktık. Bu da tamam. Hero'ları yükseltiyorsun. Şimdi bu bir tane inşaatçını bu belediye binasından ayırma öncelikle. beşinci yıldıza kadar yükselsin. Kaya saçarlarını maxlamışsın. Ee, onun dışında cehennem kulelerinde birer tane seviyesi var. Şimdi belediye binasına bir taneyi bağladın. Bunun dışındaki inşaatçılarını da cehennem kulelerini maxlayabilirsin. Bunu da direkt max seviyeye kadar ulaştır. Cehennem kuleleri bittikten sonra hemen gelirsin bu X yaylarını bir maxlarsın. X yaylarında birer seviyesi var. Bunları unuttuğum için değil, kontrol etme amaçlı baktım arkadaşlar. X yaylarını da tamamlarsın. Dediğim gibi belediye binası, cehennem kuleleri, sonra X yayları. Bunlar bittikten sonra da hava savunmalarını on birinci seviyeye basabilirsin. Zaten burada bir tanesi yükseliyor. Eksik kalanları tamamlarsın. Hava savunmalarından sonra da büyücü kulelerine geçersin. Bu şekilde savunma anlamında ilerle. Kraliçen altmış bir oluyor. Kraliyet şampiyonun yedi oluyor. Ee, koruyucunu da yükseltiyorsun maşallah. yirmi üç oluyor. Barbar Kral otuz dört. Barbar Kral'ın seviyesi birazcık düşük kalmış. Kraliçeye oranla baktığımızda kraliçenin seviyesi çok iyi. O yüzden birazcık kraliçeyi salıp Barbar Kral'ı yükseltebilirsin. Hatta şöyle yap. Koruyucu Barbar Kral, Kraliyet Şampiyonu. Bu üçünü yükseltmeye devam et kardeşim. Kraliçe birazcık beklesin. Onun seviyesi yine ideal, birazcık idare eder. Fakat Barbar Kral da önden tanklama açısından çok güzel fayda yaratıyor. Şimdi efsane ligde olman mükemmel. Güzel saldırılar yapıyorsun belli. Günlük sekiz saldırı sana yetiyorsa ganimet anlamında efsanelikte kalabilirsin. Fakat be-, benim sana tavsiyem duvarlarında da eksiklik olduğu için Titan üç, Titan iki ligine diş-, düşersen günlük mesela on beş on altı saldırı yapıp çok daha hızlı bir şekilde köyünü geliştirebilirsin. Özellikle duvarları basmak anlamında da rahatlarsın. Şimdi efsanelikte gördüğünde bak, şöyle söyleyeyim, hem kraliçen hem koruyucun yükseltmede efsane ligde kupa kasarken de zorlanırsın. Bunun yanında köylerden ganimeti de düşük alırsın. O anlamda bence Titan üçe, Titan ikiye oralara inmen daha mantıklı olacaktır. Katıl butonundaki arkadaşlarımıza baktık. Şimdi çekiliş yapacağımız programımıza geçebiliriz.
Geldik programımıza, köy inceleme seksen yedi linkimizi yapıştırdık. Toplamda yüz doksan beş tane yorum belirlendi arkadaşlar. Şunun hatırlatmasını yapayım. Köyünüzün incelenmesini istiyorsanız son atılan köy inceleme videosuna yorum yapmanız gerekiyor. Köy kodunuzu paylaşmanız yeterli olacaktır. Mesela en son yayınlanan video bu olduğu için bu videonun altına yazın. Diğer videolara yazdığınızda bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Bu videonun üzerinden gideceğiz. Daha sonrasında son gönderdiğimiz diğer inceleme videosundan olacak. Sadece inceleme videolarına köy kodunuzu paylaşın. Onun dışında bir değerlendirme olmuyor. Şimdi yüz doksan beş tane yorum belirlendi. İlk şanslı arkadaşımıza bakalım. Turgay Doğu kodunu yazmış. Abi yeter artık ya, incele demiş. İnceleyelim kardeşim ama daha kibar yazarsan daha güzel olur. Gördüğün gibi şans bugün sana güldü. Ee, ondan önce de başka arkadaşlarımıza gülmüştü. Benim bir ayrımcılık yaptığım durum yok. Elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Çok fazla istek olduğu için tabii ki bazen çıkmayabiliyor. Neyse, Turgay kardeşimizin köyüne bakalım. Ronan isimli köydeyiz. Ark klanında klan on sekizinci seviye büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızına baktığımızda dört yüz yirmi bir olarak gözüküyor. Belediye binası on bire göre düşük kalmış. Bunu yükseltmen gerekli. Laboratuvarına bakalım. Tahminimce belediye binası on bire yeni geçiş yapmışsın. Çünkü elektro ejderinin seviyesi birinci seviye. Galiba atıcını üçe basmışsın. Şimdi sıra gelmiş elektro ejdere. Laboratuvarda elektro ejderini ikinci seviyeye yükselterek başla. Elektro ejder bittikten sonra hemen gelip zehir büyüsünü bas. Zehir büyüsünden sonra da madencini belediye binası on birde maksimum seviyeye kadar getirirsin. Madenciden sonra da balonun bir seviyesi var. Bunu yükseltebilirsin. Şimdi köyüne bakalım kardeşim. Laboratuvarda söyleyeceklerim bu kadar. Evet, tahmin ettiğim gibi belediye binası on bire yeni geçilmiş. Şu an depolar yükseltiliyor. Laboratuvar tamamlanmış. Güzel. Ordu kampları basılmış. iki tane. E, diğerleri nerede? Şuradan bakalım. iki tanesi eksik. Şimdi hemen ordu kamplarını yükselterek bir başla. Ordu kampları bittikten sonra Klan Kalesi'ne bakalım. Klan Kalesi tamamlanmış. Güzel. Ordu kamplarından sonra eksik kalan depolarını tamamlayabilirsin. Buradaki mesela altın depoları, iksir depoları, kara iksir deposunun seviyesi varsa onu yükseltirsin. Depoları da bir aradan çıkart, bir kafamız rahatlasın. Daha sonrasında yeni almış olduğum buradaki düşük seviyeli savunmalarını da şimdiki savunmaların seviyesine kadar getir. Sonra da hemen gelip kartal topunu basıp, e, cehennem kulelerine geçebilirsin. Cehennem kuleleri de tamamlandığı takdirde hemen X yaylarını bas. X yaylarından sonra da gelip buradaki hava savunmalarını bitir.
Kraliçe otuz üçüncü seviye. Barbar Kral yirmi altıncı seviye. Koruyucuna bakalım. Koruyucun da dördüncü seviyeydi. Evet, şu an beşe basmışsın. Güzel. Koruyucun çok önemli. Belediye binası on birde. Bir an önce maksimuma getirirsen senin için çok güzel olur. O yüzden sürekli koruyucunu basmaya özen göster kardeşim. Şimdi baktığımızda onun dışında ne söyleyebiliriz? Usta iki ligindesin. Kullanmış olduğum bir madenci ordusu görüyorum. Bu ordu kombinasyonuyla güzel ganimet kazıyorsun, kasıyorsan burada devam edebilirsin. Ama benim sana tavsiyem Altın Kristal Ligi arasına düşüp orada Sinsi Goblin ordu kullanabilirsin. Ya da Bebek Ejder saldırısı yapabilirsin. Ganimet açısından çok daha yüksek ganimetler elde edersin. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim güzel kardeşim. Bir sonraki köyümüze geçelim. Turgay Doğru'dan sonra Fake Hesap isimli arkadaşımız abi bakabilirsen sevinirim demiş. Tabii ki bakarım kardeşim. Böyle kibar güzel şeyler yazın arkadaşlar. Abi incele ya falan filan demeyin. Moralimiz bozulmasın arkadaşlar. Yağız Çetin isimli köydeyiz. Hunter'lar klanında altıncı seviye bir klan büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı elli üç, belediye binası dokuza göre düşük kalmış. Hero'ların gayet başarılı fakat kara kışlanı yükseltip lav tazıyı açmamışsın. Bunu görüyorum. Binici maksimum olmuş, ejder şifacı basılmış, gayet güzel. Şimdi burada bir lav tazını açıyorsun. Lav tazın açılırken cadıyı ikiye basıyorsun. Sonrasında lav tazı açılmış olur. Lav tazıyı da ikinci seviyeye getirip hemen buradaki bebek ejderi tamamla. İkinci seviyeye getir. Bu şekilde ilerlemen en mantıklısı olacaktır. Bu da tamamlandıktan sonra Valkyrie, Golem, deprem büyüsü, hız büyüsü bunları basarsın. Hızlı bir şekilde köyüne bakalım. Belediye binası dokuza göre gayet güzel duvarların. Buradaki onuncu seviye duvarların çok güzel duruyor. dokuzuncu seviye birazcık duvarların kalmış. Onları da basarsın. Savunma anlamında eksik gedik nelerin var? Önemli şeyleri bitirmişsin. Şimdi yükseltmen gereken okçu kuleleri var. Okçu kuleleri bittiği takdirde de hemen topları yükseltirsin ve savunma anlamında köyünü maksimum hale getirirsin. Barbar Kralı'nın kostümü çok güzel duruyor. on sekiz. Köyünü orantılı bir şekilde ilerletiyorsun bu arada. Kraliçeni de on sekize basmışsın. Güzel. Hero'ları da yükseltmeye devam et. Ejder balon kombinasyonu görüyorum. Sadece ejder görüyorum, kusura bakma. Ejder ordusunu belki klan savaşı için basmış olabilirsin. Bu seviyelerde duvarlarını iksirle basabildiğin için maliyeti düşük ordu kullanman daha güzel olacaktır. Bebek ejder saldırısı veya okçu barbar kombinasyonu kullanabilirsin. Tercih senin. Altın ligi de gayet güzel. İnşaatçıların boşta kalmasın. İki tane inşaatçını boşta görüyorum. Onları da bir an önce doldurmanı temenni ediyorum. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim kardeşim. Hemen bir sonraki köye geçelim. Cavit H D kodunu paylaşmış. Şuradan kopyalayamadım, bir dakika aldım şimdi. İnceler misin demiş. Hemen bakalım Cavit.
Şuraya kodu paylaştık. Bu bizim e, katıldan sonraki üçüncü köyümüz olacak. V I P Seferov isimli köydeyiz. Fireland klanında birinci seviye bir klanı var. Klanını yeni kurmuş, lider pozisyonunda, kazanılan savaş yıldızı iki yüz seksen sekiz, belediye binası dokuza sahip. Laboratuvarın gayet başarılı duruyor. Tazı, cadı tamamlanmış. Şimdi gelmen gereken noktada binici var. Biniciyi beşinci seviyeye kadar yükseltip sonra şifacıyı yükseltirsin. Daha sonrasında da hız büyüsünü basarsın kardeşim. Köyüne bakalım. Belediye binası dokuz olduğun için sana tavsiyem şu şekilde. Bence klan zaten yeni kurulmuş gözüküyor. Birinci seviye. Bence klanla uğraşma. Bu seviyelerde başka güçlü bir klana geç. Orada köyünü geliştir. Belediye binası on bir on iki olduktan sonra tekrar klan kurup onu e, sonuna kadar götürürsün kardeşim. Duvarların gayet başarılı duruyor. dokuzuncu seviye duvarlarını da yavaştan yükseltmeye başla. Kraliçen yükseltmede savunma anlamında bakalım köyün muhteşem maksimum seviyeye gelmiş. Köyünü neden basmıyorsun? Bu soruyu soruyorum sana. Diyeceksin ki laboratuvarda eksiğim var, hero'larımda eksiğim var. Fakat inşaatçıların boş beklemesinden bence belediye binasını basman daha mantıklı olacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Kraliçen yirmi oluyor, Barbar Kralı'nda on sekiz. Şayet hero'larında gayet güzel seviyelerde. Bir an önce bence belediye binası ona basıp geç kardeşim. Belediye binası ona geçecek olursan da laboratuvarını, ordu kamplarını, büyü fabrikasını, kara büyü fabrikasını, kışlanı, kara kışlanı yükselttikten sonra yeni gelen savunmalarını alırsın. Şimdiki savunmaların seviyesine kadar yükseltirsin. Ejder ordusu görüyorum. Senin de duvarları basman anlamında ejder yerine bebek ejder ya da okçu barbar kombinasyonu kullanman Kristal iki liginde daha güzel olacaktır. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim kardeşim. Bir sonraki köyümüze bakalım. Cesur Kızılay kodunu paylaşıp belediye binası dokuza geçeceğim demiş. Hemen bakalım Cesur Kızılay. İsmin bayağı güzelmiş. Cesur. Şimdi Angel of Death klanında diyecektim. Köyündeyiz. Hayırsızlar klanında yedinci seviye bir klanla karşı karşıyayız. Büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı yüz elli dokuz. Belediye binası sekize göre gayet güzel bir sayı. Laboratuvarına baktığımızda her şey maksimum gözüküyor. Tebrik ederim, gayet güzel yükseltmişsin. Belediye binası zaten dokuza geçeceğim demişsin. Baktığımızda hiçbir engelin yok. Mükemmel bir köyün var. Beklemenin de hiçbir mantığı yok. Direkt belediye binası dokuza geçebilirsin. Senin de geçtikten sonra yapman gerekenler ilk olarak ordu kampları, laboratuvar, büyü fabrikası, daha sonrasında kara büyü fabrikası yükseltimi, depolar, pardon depolar dedim, kışla, kara kışla, bunlar yükseldikten sonra yeni gelen savunmalarını alabilirsin. Şöyle söyleyeyim, ordu kamplarını laboratuvar yükseltmeden önce kesinlikle ama dükkandan bir kraliçeyi alıp kur, kraliçen olsun kardeşim, onu da kullanırsın.
Bu şekilde ilerlersin. Güzel olacaktır. Ee, söylediklerimi yaptıktan sonra yeni gelen savunmalarını da şimdiki savunmalarının seviyesine kadar yükseltip X yaylarını kurarsın ve üçüncü seviyeye kadar getirirsin. Barbar Kralı'nın onuncu seviye. Barbar Kralı'nı bir müddet beklet. Kraliçeni de onuncu seviyeye kadar getir. Binici ordusu görüyorum. Ee, bence e, belediye binası dokuza geçtikten sonra Okçu Barbar'la ölü köylere saldır. Bebek ejder açıldıktan sonra direkt bebek ejdere geçebilirsin. Tercih senin. Kristal iki liginde gayet güzel. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Hemen bir sonraki köyümüze geçelim Cesur'dan sonra. Ramazan Boydaş kodunu paylaşmış. Şuradan bir kodunu alalım. Abi köyümü inceler misin? Seviliyorsun abi demiş. Çok teşekkür ederim Ramazan. Sen de seviliyorsun. Baş tacısın güzel kardeşim. Kodunu paylaştık. Ramazan on altı isimli köydeyiz. Dost Diyarı klanında klan on sekizinci seviye yardımcı lider pozisyonunda, kazanılan savaş yıldızı belediye binası on bire göre düşük kalmış iki yüz otuz dokuz. Laboratuvarına baktığımda elektro gayet güzel. İkinci seviye fakat atıcın da çok düşük kalmış. Bence şimdi aralıksız olarak bir atıcıyı yükselt. Üçüncü seviyeye kadar getir. Atıcı bittikten sonra neyi yükseltmen gerekirse buradaki zehir büyüsünü bas. Zehir büyüsünden sonra da hemen gelip madencini basarsın. Laboratuvarda bu şekilde ilerle. Bir köyüne bakalım. Belediye binası on bire göre duvarların güzel, fena değil. Ordu kampları tamamlanıp laboratuvarda bitmiş durumda. Depolarına bakalım. Depolarda bitmiş. Gayet güzel. Savunma anlamında kartal topu tamamlanmış. Şimdi sıra gelmiş cehennem kuleleri ve X yaylarına. İlk olarak cehennem kuleleri, sonra X yaylarını basıyorsun. Bunlar tamamlandıktan sonra gelip büyücü kulelerini bitiriyorsun. Şu an okçu kulelerini basıyorsun ama söylediğim savunmalar daha önemli olacaktır. Onları tamamladıktan sonra, yani büyücü kulelerinden sonra okçu kulelerine geçersin. Bence böyle daha mantıklı olacaktır. Tercih yine senin. Barbar Kral otuz sekiz, Kraliçe de kırk beş oluyor. Kraliçen gayet güzel. Barbar Kral'ın da hemen takibinde. Koruyucun dokuzuncu seviyeye doğru gidiyor. Koruyucunu aralıksız olarak yatırabilirsen güzel olacaktır. yirminci seviye ne kadar erken gelirse o kadar işlerin rast gider. Gümüş bir liginde ganimet güzel çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkıyorsa burada takılabilirsin. Bebek ejder gayet güzel. Çıkmıyorsa da biraz daha altın kristal arasında gelmen güzel olur Ramazan kardeşim. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Hemen bir sonraki köyümüze geçiş sağlayalım. Ersun Yanal demiş. Gülücük koyup kodunu paylaşmış. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü ismindeki izleyicimiz. Şimdi <clears throat> Furry e, M. Dascan isimli köydeyiz. Son Krallar klanında klan beşinci seviye. Klanın lideri. Kazanılan savaş yıldızı altı yüz altmış iki, belediye binası on bire göre fena değil, güzel bir sayı. Biraz daha yedi yüz ellileri geçerse daha güzel olur. Laboratuvarına baktığımızda önemli olan askerlerin tamamlanmış. Şimdi basman gereken senin de zehir büyüsü ve madenci var. Bunları bir tamamla. Bunlar bittikten sonra gelip şifacını yani meleğini bas. Melekten sonra da birazcık bebek ejdere ağırlık verelim ya. Bebek ejderin seviyesi düşük kalmış. Bir yandan kara kışlanı yükseltip buz golemini aç. Bebek ejder maksimum seviyeye geldikten sonra belediye binası on birde buz golem ve yarasa üzerinden devam edersin. Köyüne bakalım. Duvarların muhteşem duruyor. Savunma anlamında da gayet başarılısın. Eksik olarak var mı bir şeyler? Toplar ve okçu kuleleri var. Pardon, toplar ve okçu kuleleri de bitmiş. Bazı toplar var. Şimdi onları yükseltiyorsun. Baktığımızda şunlar tamamlanmış. Eksik olanlar bitiyor. E bunlar bittikten sonra ne kalacak? Havanlara bakalım. Havanlar da max. Savunmam maksimum. Duvarda şu kadar kalmış. Barbar Kral otuz sekiz oluyor. Kraliçe de otuz dokuz oluyor. Güzel. Yani bence savunmam bittikten sonra laboratuvarına bir daha bakalım. Savunmam bittikten sonra e, zehir, madenci ve şifacıyı da bitirip direkt geç kardeşim. Bekleme. Zaten şunlar yükselene kadar o süre zarfında zehir ve madenciyi bir iki seviye atlatırsın. O süre zarfında da şu duvarları basarsın. Hero'ları da bir iki üç seviye atlatırsın. Sonra da geç ya, bence bekleme. Mükemmel bir köyüm var çünkü. İnşaatçıların boş boş beklemesin. O yüzden geçmeni tavsiye ederim. Ama bu söylediğim tabii ki dediğim gibi şifacın bir yükselsin, madencin dört olsun, hatta beş bile yapabilirsin. Zehir büyüsü de bir iki seviye varsa ne varsa yani o da yükselmiş olsun. Tahminimce yirmi yirmi beş gün sonra geçebilirsin diyebilirim. Kristal iki liginde Sinsi Goblin Elektro Balon kombinasyonu kullanıyorsun. Sadece Sinsi Goblin'le kullanabilirsin kardeşim. Tercih senin tabii ki. Bu arada koruyucun yedinci seviye birazcık geride kalmış. Koruyucun da bu süre zarfında on on bir bandına getirirsen güzel olur. Sonrasında zaten lig de girecek. Ligden sonra geçersin. Çekiç falan onları da kullanırsın. Hero'ların biraz daha yükselir. Koruyucunun falan maksimum olmasını bekleme bence. Dediğim gibi yirmi beş gün sonra falan geçersin. Lig bittikten sonra diyelim, daha kesin olsun. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Son bir köye bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bunda da M N S Bakır çıkıyor. Kodunu paylaşmış. Abi lütfen seviliyorsun kral demiş. Sen de seviliyorsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Bu arada arkadaşlar beğenilerinizi ihmal etmeyin lütfen. Videoyu beğenelim. Abone olmayan arkadaşlarımız da lütfen bir zahmet abone olsunlar. Kızıl, Kızıl Ejder köyündeyiz. Kuzenler klanında ikinci seviye bir klan, yardımcı lider pozisyonunda, kazanılan savaş yıldızı yüz otuz bir, belediye binası ona göre birazcık düşük kalmış. Laboratuvarda da bayağı bir eksiğim var. Kesinlikle başlaman gereken bir öfke büyüsü, şifa büyüsü var. Bunlar bir beş beş olsun. Bu süre zarfında kara kışlanı iki seviye yükseltip atıcı ve lav tazını aç. Öfke ve şifa bittikten sonra hemen atıcıyı iki yapıp atıcıdan sonra da cadı, madenci, şifacı, ejder ne bulursan yükselt. Tercih senin. Hangi birimi en çok seviyorsan, ama benim sana tercihim öfke, şifa bittikten sonra atıcını yükselt, atıcıdan sonra ejderi basıp ondan sonra cadı, madenci olabilir, şifacı olabilir, sen bilirsin. Laboratuvarda bayağı bir eksiğim var. Dediğim gibi bu birimleri asıl sırasında sen ayarlarsın. Laboratuvarın boş da boş kalmasın. Bunu da söyleyeyim. Belediye binası ona göre duvarların ve savunmaların zayıf kalmış. Şimdi ordu kamplarında eksiklik var. üç tanesi eksik. Bu üç taneyi bir an önce bir tamamla. Bu üç tane ordu kampı bittikten sonra laboratuvarın da seviyesi var. Laboratuvarı yükseltip bir yandan da kara kışlanı yükseltmeyi ihmal etme. Normal kışlanda eksik var mı? Normal kışlanda Allah'tan eksik yok. Tamam. Dedik ki ordu kampları, laboratuvar, kışla. Ondan sonra da gelip savunmalara başlarız. Cehennem kulelerini maksarsın, X yaylarını maksarsın. Sonra hava savunmaları, büyücü kuleleri olarak ilerlersin. Barbar Kral on altı, Kraliçe de onuncu seviye. Kraliçen düşük kalmış. Kraliçenin de Barbar Kral'ın seviyesine kadar bir an önce getir. Sonra ikisini de kademeli olarak ilerletirsin. Fakat oyuna birazcık önem vermen gerekiyor. İnşaatçıların boş kalmaması gerekiyor. Laboratuvarın boş kalmaması gerekiyor. Bunların bilgisini de vereyim. Bebek ejder saldırısını altın bir liginde kullanman gayet güzel. Şu mor duvarlarda bir aradan çıksın. Duvarlarını sekizinci seviyeye getir en azından ilk etapta. Şu morları görmek istemiyorum. Bilgin olsun kardeşim. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bu köyümüzle birlikte arkadaşlar köy inceleme videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerin yararına olmuştur. Köy kodlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince serinin devamı için video çekiyorum. Tabii ki bu sizin ellerinizde. Videoya ne kadar çok beğeni gelirse, izlenme gelirse ve izlenilen videoda abone kazanımı olursa ben de ona yönelik sürekli daha fazla video atmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.